Selamlar. Gelin bugün o saatler süren ama bir türlü verim alınamayan ders çalışma seanslarını tarihe gömelim. Odaklanma gücünüzü bambaşka bir seviyeye taşıyacak sırları masaya yatırıyoruz. Şu ekrandaki soru. Hadi dürüst olalım. Çoğumuzun kanayan yarası, değil mi? Masaya bir hevesle oturuyorsun, saatler geçiyor ama sonuç koca bir sıfır. İşte bu sinir bozucu durumun kökenine inip bunu nasıl çözeceğimizi göreceğiz. Her şey ama her şey tam olarak burada başlıyor. Eğer derin bir odaklanma istiyorsak, ilk kuralımız savaş alanını hazırlamak, yani dikkat dağıtıcılarından tamamen arınmış bir ortam yaratmak. Bunlar çok basit adımlar gibi duruyor biliyorum ama işin sırrı şu. Çalışırken unuttuğunuz bir su bardağı için bile ayağa kalktığınız o an var ya, işte o an beyninizin zar zor kurduğu odaklanma kulesini yerle bir ediyor. Her şey sıfırlanıyor. O yüzden masaya oturduğunuzda tek bir göreviniz olmalı. Başlamak. Gerisi zaten hazır. Tamam, ortamımız kusursuz. Peki ya zihnimiz? O da hazır mı? İşte şimdi daha tek bir kelime okumadan önce ne yapacağımızı bilmenin o altın kuralına geliyoruz. İşte bütün mesele bu. Beynimiz belirsizlikten nefret eder. Ona matematik çalışacağım dediğinizde ee, ama hangi konu, ne kadar çalışacağım gibi bir sürü soruyla yorulmaya başlar. Ama yirmi tane polinom sorusu çözeceğim dediğinizde işte o zaman elinde net bir görev, net bir yol haritası olur. Bu da harekete geçmeyi inanılmaz kolaylaştırır. Ve sakın ama sakın küçük hedefler koymaktan çekinmeyin. Tamamladığınız her küçücük görev bir sonraki için size resmen gaz verir, bir momentum yaratır. Bu zamanla hem çalışma sürenizi hem de dayanıklılığınızı arttırmak için kullanabileceğiniz en güçlü stratejilerden biri. Şimdi geldik odaklanmanın baş düşmanına. Verimliliğinizdeki en büyük kaçağı, en sinsi hırsızını konuşacağız. Buraya çok dikkat edin. Ne kadar da masum değil mi bu cümleler? Aman sadece bir şarkı seçeceğim ya da sadece şu mesaja bir bakıp çıkayım, iki dakika sürmez. İşte bu masum görünen düşünceler aslında odaklanmanıza düzenlenmiş birer suikast girişimi. Peki bu suikastın bedeli ne? O iki dakikanın maliyeti ne kadar? Hazır olun, beyninizin o kısacık kesintiden sonra tekrar derin odaklanma moduna dönmesi tam olarak yirmi üç ila yirmi sekiz dakika sürüyor. Evet evet yanlış duymadınız. O iki dakikalık masum kaçamak size en kaliteli, en verimli yarım saatinize patlıyor. Siz farkında bile olmadan zihinsel performansınız düşüyor ve beyniniz o zirveye tekrar tırmanmak için inanılmaz bir enerji harcıyor. İyi de hiç mi mola vermeyeceğiz dediğinizi duyar gibiyim. Elbette vereceğiz ama doğru şekilde. Şimdi beynimizi daha da yoran değil, onu gerçekten şarj eden molaların sırlarına geçiyoruz.
Genellikle ideal çalışma aralığı yirmi beş ila elli dakika arasındadır. Ama burada sihirli bir rakam yok. Olay tamamen size ve dersin zorluğuna bağlı. Kendinize en uygun süreyi bulun. Ama çok çok önemli bir istisna var. Eğer kendinizi kaptırdığınız o sihirli akış anına girdiyseniz, yani zamanın nasıl geçtiğini unuttuysanız sakın alarm kurup o anı bölmeyin. Akışa devam. İşte en büyük yanılgı burada. Molanın amacı eğlenmek ya da kendimizi ödüllendirmek değil, beyni dinlendirmek. Telefonu elinize aldığınızda beyniniz dinlenmiyor. Tam tersi, bir sürü yeni bilgiyle daha da yoruluyor. Gerçek mola, beynin fişini çekmektir. İşte size beyninizi gerçekten yeniden başlatan beş dakikalık süper basit bir rutin. Biliyorum sıkıcı görünebilir ama zihninizin tam olarak ihtiyacı olan şey bu. Dolaşımı hızlandır, gözleri dinlendir, oksijen al ve gerginliği at. Bir sonraki seansa taptaze bir başlangıç yapın. Ve geldik son tüyoya. En sevmediğiniz, en sıkıcı bulduğunuz derslerin bile üstesinden gelmenizi sağlayacak o psikolojik hileye, gizli silahımıza. Bu teknik acayip etkili. Motivasyonunuzun yerlerde süründüğü bir anda kendinizi o konunun bir numaralı uzmanı, bir profesörü olarak hayal edin. Bir tarihçi gibi not alın, bir matematik dehası gibi problem çözün. Bu role bürünmek, beyninize küçük bir oyun oynamak gibidir ve konuya olan ilginizi ve dayanıklılığınızı sihirli bir şekilde artırır. Evet, derin odaklanmanın şifreleri bunlar. Hazırlık, net hedefler, dikkat dağıtıcılardan kaçınma, doğru molalar ve o sihirli uzman rolü tekniği. Peki tüm bunları duyduktan sonra sizin ilk adımınız ne olacak? Beyninizin kilitli potansiyelini açmak için ilk olarak hangi kuralı deneyeceksiniz?